Şimdi L parktayız. Burası ikinci L park. L parkta en çok yapılan hatalardan birini göstereceğim. Bu hatayı girerken yapıyorsunuz. Girerken sizi etkilemese de çıkarken çok etkiliyor. Şimdi L parkımıza yanaştık. Geri geri geldik. Direkt aynamızın arkasına geçti. Durduk. Tam sağ yaptık direksiyonu. Giriyoruz. Şimdi buradaki hatamız girerken araç düz olduktan sonra biraz daha gitmek. Mesela araç düz oluyor, siz biraz daha gidiyorsunuz. Mesela bak, şu anda aracım düz oldu. Şu anda duracağım, değil mi? Düz olduğu için. Ama burada gitmeye devam ediyor bazı adaylar. Araç yamuldu. Ne oldu? Sola birazcık yukarıya baktı. Neyse, direksiyonumuzu toplayalım. Biraz çapraz kaldı aracımız. Gelmeye devam ediyorsunuz. İkinci dubayı görüyorsunuz, duruyorsunuz. Tamam, parkımız oldu. Girerken bir sıkıntı yok. Şimdi bu çaprazlık çıkarken bazı adaylarımıza kaybettiriyor sınavda. Nasıl mı? Şimdi bazı adaylar sol aynayı soldaki dubaya denk getiriyor. Şimdi bizim aracımız da çapraz kaldığı için, yukarı baktığı için sol ayna soldaki dubaya daha geç geliyor. Yani arabamız daha ileri çıkmış oluyor. İleri çıktığında da çıkarken önümüzdeki dubalara çarpıyor. Şu an baktığımızda sağ aynamız sağ dubaya gelmiş ama sol aynamız biraz daha var. Ne yapıyoruz? Biraz daha gidiyoruz. Şu an tam sağ yaptım. Tam sağlı bir şekilde çıkıyorum. Arabamız biraz ileriden döndü. Niye? Çünkü girerken aracımı düz durdurmadım. Aracı düz durdurmadığım için çıkarken arabamız daha yolun ilerisinden döndü. Öndeki dubalara değme riski oluştu. Çıkarken böyle durumlarda her zaman sağ aynaya bakarken bakarak çıkarsak bizim için daha verimli olur.